Merhabalar. Bir yol TikTok'un hilesini buldum. Kesinlikle bak etmelisiniz. Haydi başlayalım o zaman. Ama bir söz vermenizi istiyorum. Bakın sözünüzü tutun. Bu tutarsa abone olacaksınız ve beğen atacaksınız. Ve yorumlara bir yorum yazacaksınız. Tamam mı? Söz ver, başlayacağım. Söz verdim bence. Sana inanıyorum ben. İzleyen kişi kimse tabii ki de. Haydi başlayalım o zaman. Buyur gel. Evet arkadaşlar. Hiçbir şey uğraşmıyoruz sadece. TikTok'a giriyoruz. Girdik. Şimdi benim yüz yirmi dokuz takipçim var. Arkadaşlar. Bakın yüz yirmi dokuz hile mile yok. Evet. Olmazsa abonelikten geri çıkın. Ama arkadaşlar şunu demek istiyorum. Ee, bazı şey bazıları çıkıyor tek tek, yani biraz düşme oluyor takipçilerde. Hepsi düşmüyor tabi de yine de artıyor. Evet arkadaşlar, bir de e, takip e, şimdi göstereceğim size. Arkadaşlar bu arama yerine Riyaz nokta on dört yazıyoruz. Baştaki. Evet arkadaşlar arıyoruz. Evet şuna basıyoruz arkadaşlar. Kim olduğunu bilmiyorum. Hint mi Japon mu bilemiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu kırk iki milyon takipçisi varmış. Edeceğiniz çok kolay. Ama bak abone olacaksınız. Lütfen bak diyorum. Lütfen. Takip ediyorsunuz. Takipten çıkıyorsunuz. yüz yirmi dokuz takipçim vardı. Bakın izleyin. Görelim. Evet. Bu bir süre sonra kendisi kesiyor, çok takipçi geliyor diye. Kendisi kestikten sonra yarım saat sonra geri açılıyor. Bir daha edebiliyorsunuz yani. Arkadaşlar. Evet takipçilerden bir şöyle altmış yetmiş tanesi gidiyor. Ama yine de işe yarıyor yani. yüz yetmiş tane bile takipçi geldi. Yine yüz otuz, yüz otuz tane kaldı, evet. Ben de yüz otuz tane kaldı. Şimdi bir daha diyorum, yarım saat oldu, az önce ettim. yüz yirmi dokuz abone. Bir yazı gelecek arkadaşlar. O yazı gelene kadar böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Yapalım. Size her şeyi göstermek istiyorum bayağı bildiğiniz. Şimdi inanmayabilirsiniz bana ama herkes bilmiyor bunu. O yüzden size anlatmak istedim. Bu gerçek. Kesinlikle deneyin. TikTok olmayan TikTok indirsin denesin, bence oluyor bak. Riyaz on dört. Deniyoruz. Videoyu durdurmak istiyorum ama şimdi siz inanmazsınız diye ben durdurmuyorum diyorum. Bir yazı gelse bitireceğim de yazı gelmiyor arkadaşlar. Yazı gelecek aslında. O yazıda neden geldiğini söyleyeyim. Çok takipçi geldiği için geliyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum. Yani hızlı takipçi geldiği için. Böyle edip duruyorsunuz arkadaşlar. Yani. Ama lütfen abone olun. Unutmayalım aboneliği. Bir tane abone olun. Bu yalansa olmayın, tamam. Ben bir şey demiyorum. Evet. altmış tane falan ya da kırk tane falan takipçiler gidiyor. Ama sonra yine böyle edince bayağı iki, mesela yüz yetmiş yedi senekte altmış gittiyse yüz on. Bunu edince iki yüze çıkar. Böyle arkadaşlar yani. Hem de gerçek insanlar da geliyor yani çok takipçi görerek. O yüzden hilesi bu. O yüzden böyle diyoruz. Yoksa yani takipçi, kalıcı takipçi de oluyordur belki içinde. Çünkü yüz otuzdan aşağı inmedi belki yani gördüğünüz gibi yüz yirmi dokuzda. Arkadaşlar yine yazı gelse kapatacağım. Sizi de yani bekletmek istemiyorum ama inanmazsınız diye gösteriyorum iyice. Deneyin istiyorsanız. Ama lütfen bak, gerçek çıkarsa abone olmayı, beğeni atmayı ve bir tane de yorum atmayı unutmayın bak. Tam yalan çıkarsa hiçbir şey etmeyin, tamam ellemeyi atmayın. Lütfen ama diyorum bak, sözünüzde durun.
Heh, yazı geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok hızlı takip ediyorsunuz diyor. O yüzden bir daha edemiyoruz böyle. Gördüğünüz gibi. Ama bu yarım saat sonra bir daha edebiliyoruz yani bunun aynısını. Evet arkadaşlar. Tümden çıktım TikTok'tan. Evet. Sildim buradan da arkadaşlar. Şimdi TikTok'a tekrar gireceğim ve bakalım gelmiş mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz yirmi dokuzdu iki yüz yirmi bire çıkmış. Hadi iki yüz yirmi oldu. Gördüğünüz gibi bir sürü gelmiş. Lütfen abone olmayı, beğen atmayı unutmayalım. Beğen de geliyor yani. kırk altı tane beğen gelmiş. Öyle yani. Abone olmayı, beğen atmayı unutmayalım. Lütfen diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ee, abone olup beğen atarsanız devamı gelecek inşallah hileler. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.